Evet, ÖZGÜRÜZ Radyo Son Tahlil'de programından herkese merhabalar. Ben Onur Öncü. Son Tahlil'in yeni bölümüyle Özgürüz Radyo'dayız sizlerle birlikte. Bugün Barış Atay'a yapılan saldırıyı Halkların Demokratik Partisi Milletvekili Murat Sarısaç'la konuşacağız. Murat Bey, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, Barış Atay'ı sosyal medyadan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu attığı bir tweetle tabiri caizse hedef gösterdi. Ve o hedef göstermeden bir süre sonra da dün akşam saatlerinde Barış Atay arkadaşlarıyla birlikte çıktığı Kadıköy'deki bir mekan çıkışında kimliği belirsiz kişilerce saldırıya uğradı, yaralandı. Bu konuyla ilgili Türkiye İşçi Partisi Barış Atay da yarın bir açıklama yapacaklar. Biz de bu konuyu aslında Halkların Demokratik Partisi Milletvekili Murat Sarısaç'la konuşacağız. Çünkü Murat Bey de Şubat ayında polis tarafından taciz edildi, takibe alındı. Keza yine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da genel olarak Halkların Demokratik Partisi hedefinde bu konuları konuşacağız kendisiyle. Murat Bey, öncelikle şuradan başlayalım. Yani siz de tehdit altındaydınız kısa bir süre önce. Belki de yine aynı durumda karşı karşıyasınızdır. Barış Atay'a yapılan bu saldırıyı nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl yorumlarsınız?
Yani Ahmet Şık'ın bir tanımlaması vardı AKP ile ilgili. AKP bir mafya yönetimidir tarzında bir tanımlama yapıyordu ve AKP'liler buna çok kızıyordu. Aslında bugün gelinen nokta tam anlamıyla da budur. Dün özellikle İçişleri Bakanı'nın Barış Atay'ı tehdit eden, onu suçlayan bir tweetten sonra saldırıya uğraması tabii ki tesadüfi değil.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok planlı, organize bir iş. Yani İçişleri Bakanlığı sadece polislere bakanlık yapmıyor.
Evet.
Şundan anlaşılıyor ki çok paramiliter güçler, yani tam bir mafya anlayışıyla, çete anlayışıyla da yetiştirdiği emri altında yüzlerce kişi var ve bunları da bir şekilde tehdit unsuru olarak kullanıyor. Yani sadece evet HDP üzerine inanılmaz bir baskı, inanılmaz kriminalize eden, sürekli tehdit eden, yani Süleyman Soylu'dan tutun Devlet Bahçeli'ye, Erdoğan'a kadar içinde bu HDP'lilere, muhaliflere küfürleri çıkarın neredeyse 2-3 cümleleri kalıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Her zaman bir tehdit diliyle bizi tehdit eden, işte Kürt illerinde genelde biz vekiller çalıştığımızda polisleri üstümüze salarak, yani hatta polis olup olmadıkları da belli olmayan, çünkü biliyorsunuz benim olayımda da kimlik sormuştum ve kimliklerini göstermeyip kaçmışlardı.
Hı hı. Evet. Evet.
Kamerayı aldığım zaman kaçmışlardı. Ondan sonra işte bunun üstünü örtmek için aracımı durdurup aracımın içerisinden bizim parti meclis üyesini işte sanki evinde terörist yakalanmış falan tarzıyla bir haber geçtiler. Şimdi Barış'a da Barış ve Barış gibi sosyalistler sosyalist arkadaşlar sürekli bir hedef gösterme durumu var. Bunun en büyük sebebi de Türkiye'de şu an AKP'nin yani o mafyavari anlayışıyla yürütmüş olduğu savaş politikası, tamamen kendisini savaş politikasına endekslemiş bir parti programı ve böylelikle iktidarını koruyacağını düşündüğü bu parti programıyla Barış ve Barış gibi bütün dostlarımızı, bütün muhalifleri, Türkiye'nin barışını savunan, Türkiye'deki halklar için demokrasiyi savunan herkes onların hedefinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani Barış şimdi tepki çekmesinin sebebi neydi?
Evet.
İçişleri Bakanı niye buna bir tepki göstermişti? Çünkü Barış tecavüzcülerin korunmaması gerektiğiyle ilgili İçişleri Bakanı'na doğal olarak bir soru soruyor ve bu biliyorsunuz Musa Orhan, evet Musa Orhan olayında açık bir şekilde, hatta mesajları da çıktı.
Hı hı. Musa Orhan olayı, evet. Ya
Bir genç bir kadını 15 gün alıkoyuyor, tecavüz ediyor.
hı hı.
Sonrasında intihar mektubuyla beraber olay ortaya çıkınca normalde milletvekillerini, halkı yani muhalif olanları bir tweet attı diye aylarca cezaevine atmaktan imtina etmeyen bu anlayış bir tecavüzcü bir hafta, o da sosyal medya baskısıyla tutuklanan kişiyi bir hafta içerisinde tekrar serbest bırakıyor ve Barış Atay'ın gösterdiği, aslında Barış Atay halk adına bu tepkiyi gösterdi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani çünkü toplumun bugün geneli bu konu hakkında tepki gösteriyordu ve tepkisinden dolayı zaten tutuklanmıştı.
Evet.
Şimdi Barış sadece bunu bir milletvekili olarak, halkın bir milletvekili olarak dile getirdi. Ama işte tabii Süleyman Soylu
Hı hı.
tecavüzcüleri savunduğu için bu belli ki Süleyman Soylu'yu inanılmaz öfkelendirmiş, onun anlayışını inanılmaz öfkelendirmiş ve 4-5 kişiyi, bir çete grubunu Barış Atay'ın üzerine göndererek bu olayların üstünü kapatacağını,
Hı hı. Hı hı.
bizim muhaliflerin, sosyalistlerin, devrimcilerin böylelikle geri adım atacağımızı düşünüyor.
Evet. Hı hı.
Ama <laughs> yanıldığı nokta şu. Ya biz Süleyman Soylu'yu zaten Mehmet Ağar'lardan, Tansu Çiller'den tanıyoruz.
Hı hı.
Batman halkı onları çok iyi bilir. Van halkı onları çok iyi bilir. Barış Ataylar, Tipliler, Türkiye İşçi Partililer onların zihniyetini Çetin Altanlardan biliyor. Çetin Altan'ı da linç etmişlerdi.
Evet.
Ahmet Türk'ü de Samsun'da yumruklamışlardı. Biz onları çok iyi biliyoruz ama onlar da şunu biliyor. Yani Mehmet Ağar, Tansu Çiller, o gladyocu anlayışlı daha önce de 17 bin faili meçhule imza attılar. O insanlar, bu biz 17 bin faili meçhulün geleneğinden geliyoruz. Nasıl ki onların çocukları geri adım atmadılarsa bu halkın vekilleri, bu halkın öncüleri hiçbir şekilde geri adım atmaz ve sonuna kadar da bu mafyavari, bu çeteci anlayışın üzerine gideceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani başka yolu yok. Öyle 4-5 kişi zaten <clears throat> başka bir şey de Süleyman Soylu'dan beklenemez açıkçası. Çünkü kendisi gidip <laughs> barışın karşısına çıkacak ya da halkın karşısına çıkacak bir cesaretini biz ondan beklemiyoruz. Ancak 4-5 çeteciyi bir şekilde gönderip pusu atarak bunu yapabilir.
Ya bir de şey var yani özellikle de bu son 2-3 yılda işte Cumhur İttifakı işte MHP'li AKP'li yöneticiler yani ne zaman bunlara karşı muhalif yapılsa örneğin işte Devlet Bahçeli MHP Başkanı'nı eleştiren gazetecilere pusu atılıyordu. Yani açık açık bunu MHP'liler de savunuyordu yani evet biz bunu yaptık bu bizim reisimize bunu diyemez diyorlardı. Şimdi yani geldiğimiz noktada yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kayıtlı bir milletvekilinin İstanbul gibi Kadıköy gibi bir yerde mekan çıkışı yani darp edilmesi acaba genel olarak yurttaşlara ne mesaj verilmek isteniyor ya? Burada vekillere saldırı, gazetecilere saldırı da söz konusu.
Yani bu tabii ki bir bütünlüklü bir siyaset.
Evet.
Yani dediğim gibi hiçbiri birbirinden kopuk değil. Ne bu kayyum politikasından bunu ayrı görebiliriz.
Hı hı.
Ne dışarıda bu Libya'ya, Rojava'ya açılan savaşta ya da Yunanistan'la bugün karşı karşıya gelinen olaydan ayrı görebiliriz. Yani bu aslında açıkçası net bir şekilde şunu söylemek istiyor hükümet. Türkiye'de yasa diye bir şey yok.
Hı hı.
Hukuk diye bir şey kalmamıştır. Seçme ve seçilme hakkı zaten kayyumlarla milletvekilliklerinin düşürülmesiyle ortadan kaldırılmıştır. Sadece dışarıya işte yani zevahiri kurtarmak için bir meclis bırakılmış ortada.
Hı hı.
Ve şunu söylemek istiyorlar. Yani hukuk ne olursa olsun ya da ne yapılırsa yapılsın biz iktidar olduğumuz için biz halk tarafından verilen yetkileri kendi hislerimize, kendi egolarımıza feda ederek istediğimiz gibi yönetebiliriz ve halkı, yani bize tepki göstereni, yolsuzluğumuza, hukuksuzluğumuza, antidemokratımıza tepki gösteren herkesi biz kendi bildiğimiz mafyavari yöntemlerle bastırırız ve böylelikle halkın üzerinde bir korku yaratılmak isteniyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Halkın bu tür olaylara, yani tecavüzlere, yolsuzluklara, bu antidemokrat durumlara
Hı. Burada ha, evet.
Buyurun.
Burada şey de diyebilir miyiz sizce? Yani şimdi hükümete baktığımız zaman bir artık bu tarz durumlarda politika üretemiyor ve bir şekilde şiddete başvuruyor. Yani evet resmi olarak evet kanıtlanmadı. Belki de kanıtlanmayacak bu olay ama yani o hedef göstermenin ardından böyle bir saldırı söz konusu ve doğal olarak kamuoyunun merak ettiği sorulardan biri de bu. Yani siz niye hedef gösterdiniz? Neden bu insan akşamı vatan haini denilerek saldırıya uğradı? Yani burada artık politikanın sıkışması, üretememesi ve şiddete de başvurması en azından gelecek için de bu böyle olur mu sizce? Ya devam edilir mi bu işe?
Evet, yani Türkiye'de artık politika üretemiyor AKP.
Artık o kadar bir kara deliğe dönüşmüş ki siyaset onların elinde. Her şeyi yutan, yani işte bu demokrasi, insan haklarını, her şeyi yutup kaybeden bir anlayışa dönüştü AKP-MHP hükümeti. Ve buradan da bu çıkmazdan da şiddetle kurtulmaya çalışıyor. Şiddetle kendisini devam ettirmeye çalışıyor. Zaten faşizmin anlayışı da budur. Yani faşizmin bir siyaset üretebilme kapasitesi yoktur. Sadece şiddetle yok ederek, yani sürekli yok etme üzerine bir politika oluşturuyor ve bu yok ederek de kendisini sadece yaşatabileceğini düşünüyor. Bundan sonraki süreçte de artık zaten AKP, MHP'nin çok değişik bir politika izleneceği düşünülemez. Çünkü bugün gelinen bu faşizmin kurumsallaşması sonucu biliyorsunuz infaz yasasında siyasi düşüncelerinden dolayı işte gazeteciler, aydınlar cezaevlerinde çok büyük cezalarla yargılanırken, Covid salgını döneminde cezaevlerinde mahkum bırakılırken mafya liderleri ve yine aynı tecavüzcüler, istismarcılar hepsi dışarıya salındı.
Evet.
Yine barolar yasası ortada, yani bunların hiçbiri tesadüf değildi. Bu bütün sivil toplum örgütlerini, sivil toplum kuruluşlarını içini boşaltarak, kendisine bağımlı ya da etkisiz hale getirerek bu faşizmini yaygınlaştırmak istiyor ve şu anki AKP'nin tek çözümü de şu. Yani şiddet ve baskıyla bütün muhalifleri susturup, bütün muhalifleri gözünü korkutarak onları sindirerek kendisini yaşatmak istemesi. Bunun dışında da artık AKP'nin üretebileceği bir politika da elinde yok zaten.
Peki son olarak da size şunu sorayım. Mücadele olarak da Türkiye İşçi Partisi ile birlikte yan yanasınız aynı zamanda. Ya bugünden sonra HDP bu tarz konularda ne yapacak? Perspektifi ne olacak acaba?
Yani bu dediğim gibi bizim çok yabancı olduğumuz durumlar değil.
Evet.
Bizim HDP devrimci bir geleneği miras olarak bugünlere geldi ve bunda da çok büyük bedeller ödedi. İşte faili meçhul cinayetlerden tutun, belki gözaltına alınma gerekçesi olmayan sebeplerle bile şu an Mandela'dan bile çok cezaevi yatan bizim arkadaşlarımız var ve bunların sayısı binlerle sınırlı.
Evet. Evet.
Bu mücadeleyi biz sonuna kadar sadece evet Barış Atay bizim yoldaşımızdır, Erkan Baş bizim yoldaşımızdır, Tipliler bizim yoldaşımızdır ve bizim sosyalist birçok yoldaşımız var, birçok parti yine bileşenimiz ve ittifaklarımız var.
Hı hı.
Biz Türkiye'deki bütün halkların, yani barış umudu olan, demokrasiye inanan bütün halklarla ve partilerle yoldaşız ve bu yoldaşlığımız sonucunda biz bu tür saldırılara, yani mafyavari, işte İçişleri Bakanlığı bir mafya lideri gibi davranıp ya da hükümetin mafyavari politikalarına karşı sonuna kadar halkımızla ve yoldaşlarımızla birlikte bunun mücadelesini vereceğiz ve asla da bu bizi yıldırmayacaktır.
Hı hı.
Bu eminim ki barışa yapılan bu saldırı Sadece görünen yüzü binlercesi, işte Ebru Timtikler'den tutun Aytaç Uysal'lara, evet, bunların hepsine, bütün toplumsal kesimlere saldırı yapılıyor. Ama biz de şunu çok iyi biliyoruz. Bizim devrimci geleneğimizde direniş vardır, sonuna kadar mücadele vardır ve bu böyle de devam edecek. Kaybedecek olanlar bütün halkımız da buna inan, halklarımız da buna inansın ki faşizm olacaktır.
Evet Murat Bey, çok teşekkür ederim fikirleriniz için, programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Evet, Halkların Demokratik Partisi Milletvekili Murat Sarısaç'la birlikteydik.
Teşekkür ediyoruz.
Barış Atay'ın saldırıya uğraması, Murat Sarısaç'ın da bilindiği gibi Şubat ayında polisler tarafından takip edilmesi, taciz edilmesi ve aslında son zamanlarda da muhalefette olan milletvekillerine, kesimlere özellikle de İçişleri Bakanlığı tarafından hükümetin tehditlerini konuştuk. Yarın başka bir programda başka bir konuk ve konukla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.